Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Hanım'a Seher alt tire Tarot Dünyası hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son yedi yıldan beri beklediğiniz bir müjdeli haber tam da yıldız gibi hayatınıza doğmuş. Tam bir şeylerin bitti dediği noktadan yeniden varoluşunuz var ki bu konuda yanınızda iki kişi yer alacak. Onun dışındaki kişiler yok olmuş gözüküyor. Uzunca bir yolunuz var. Bu yola gitmek biraz sizi özgürleştirecek ama yola gittiğinizi kimseye söylememeniz gerekiyor. Çünkü nazara uğrayacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu yoldan önce de bir ev değişikliği var. Ama bu bir işle birlikte değişikliği, yani farklı bir şehirde, farklı bir ülkede bir iş teklifini kabul etmiş veya oraya başlangıç yapacaksınız anlamına geliyor. Belki bir memurluk ataması, belki de e, uzun başka bir yerdeki bir iş teklifini kabul edişiniz. Uçan kuşun kanadında haberler var. Bu haberlerle birlikte kısmetleriniz de gelecek. Üç tane telefon görüşmesi sizin için önemli olacak. Çünkü üçünde de ayrı ayrı kısmetler elde edeceksiniz. Hayatınıza bu dönem dört tane yeni kişi çıkı-, karışacak. Bu dört kişiden üç tanesi sizin için ileriki dönemde sıkıntı verebilir ama kısa vadede vermeyecek. O yüzden e, sıkıntılarınızı paylaşabileceğiniz durumlar da gözüküyor. Dördüncü kişiyle uzun süreli arkadaşlık, hatta belki de ömür boyu sürecek bir arkadaşlığınız başlayacak. Şimdi e, bir tane kişiyi geçmişte bırakmaya çalışıyorsunuz, bir kişiyi hayatınıza dahil etmeye çalışıyorsunuz ama bunlar konusunda karar verirken yanlış kişiyi yanlış yere koymuş gözüküyorsunuz. Yani şüpheleriniz var, tam olarak adlandıramıyorsunuz. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kendinize zaman tanımanız gerekiyor. Bunu, e, o yüz, e, bu konuda size iki tane arkadaşınız yardım edecek ve uzun bir yolun ağzında geliyor olarak gözüküyorlar. Dışarıdan gelen iki kişinin yardımını gö- göreceksiniz. Belki bu konuda e, başka bir bakış açısı size iyi gelebilir. Kafanızda düşündüğünüz bir düşünceyi hayata geçirebilecek, geçiremediğinizi soracaksınız. E, bu konuda geçirebilmek için daha bir ayınız var ama olumlu olarak gözüküyor. Yine beklenmedik bir misafiriniz var ki e, aslında buna sevineceksiniz. Normalde misafiri sevmiyorsunuz ama bu dönem hayatınıza e, bu misafir iyi gelecek. Sanki biraz işten, çalışmaktan mola vermek durumunda kalabileceğiniz bir durum gözüküyor. Belki de sizin gideceğiniz bir yolculuk olacak. Biraz tatil yapma zamanı. Yani çok uzun yapacağınızı düşünmüyorum. Çünkü Oğlak burçları e, çalışkanlık, hayatı işlerine göre adapte ediyorlar. Bu dönem e, zaten dünyamız koşulları ekonomik krizi tetiklerken siz daha çok çalışma durumunda olduğunuz gözüküyor. Aile bireyleri, eş ya da evlilikler konusunda bu dönem yeni bir bireyin katılacağı, belki çocuk olma veya e, nişanlılığı evliliğe çevirmek gibi bir durumdan bahsediyor burası. Bu konuda aileleriniz de size destek olacak ve e, bir nevi sevineceğiniz haberler arkası arkasına gelecek gözüküyor. Yaşam kaliteniz yükselecek arkadaşlar. Belki gelir, belki hayat tarzı veya yaşamak zorunda olduğunuz yeni yer sizin için farklı bir bakış ya da farklı bir yaşam şekline döndürecek. Biraz daha aktifleşeceksiniz diyelim. Sadece iş ve ev konusundan çıkıp biraz daha hayatın içine karışacağınız, biraz daha etrafınızdaki insanlarla iletişim kuracağınız, belki iş sebebiyle, belki başka bir sebeple ama etrafınızda hep insanlarla iletişim kurarken bulabilirsiniz kendinizi. Bu yönünüzü bilmiyor muydunuz diye düşünebilirsiniz. Belki de en çok bazı insanlar hayatta hep siliktir. Hep çalışırlar fakat kimse tarafından fark edilmezler. Onlarla sadece iş konusunda görüşürsünüz. Normal hayatınızda olmazlar. Oğlak Burcu'nun bu dönem tam tersi olacak. Aksine yıldız gibi parlaması, hatta insanlar tarafından sürekli sizin etrafınızda olmak istemeleri, sizinle sohbet etmek istemeleri, sizin hayatınıza dahil olmak istemeleri durumları yaşanacak. O yüzden özellikle on iki rakamı on iki Haziran sizin için güzel bir kutlama, güzel bir başarının zamanı olarak gözüküyor. Geçmişten hayatınızda size ayak bağı olan bir sıkıntıdan kurtulmanız anlamına da geliyor. Bazı şeyleri çifte kısmet gibi düşünebilirsiniz. Bu dönem çift kısmetli olacaksınız. Hatta üçüncü bir kısmet daha kapıda belirecek. Diyorum ya, bazen şey söyleriz, Allah vermiş bir göz, ben istedim bir göz, Allah vermiş iki göz tarzında olacak. Hayat sizi ya da e, Allah sizi bu dönem geçmişte yaptığınız şeylerle ilgili mükafatlandırıyor, mükafatınızı veriyor olarak düşünebilirsiniz. yedi rakamı belki de son yedi yıldan beri çektiğiniz bütün dertlerin biteceği anlamına geliyor burada. Çünkü hemen yakınında bir asa çıkmış ve bu yeni bir başlangıç şeklinde gözüküyor. Hayatınıza belki de hayalini kurduğunuz şeyi ilk defa yapmak isteyeceksiniz. Ve bunu da yapacaksınız gözüküyor.
Geçmişi geçmişte bırakmak, yeni başlangıçlar yapmak, hayatınıza bir çizgi çekip yeni arkadaşlıklar, yeni ilişkiler, yeni bir bakış açısı anlamına geliyor arkadaşlar. Bu konuda yakınınızda yıldız gibi parlayacaksınız demiştim ya, yine ayın ortalarına doğru dört beş tane basamak sanki hayatınızdan dört beş tane konunun, sıkıntının aydınlığa çıkması, ferahlığa kavuşması gibi bir durum var. Tabii ki nazarlarınız da var. Kalbiniz çok ağrıyabilir bu dönem, sıcaklardan veya başka şeyden diye düşünebilirsiniz. Ama bunların nazarla alakası var. Bazen ayak burkulması, bazen küçük kıyafetlerin yırtılması gibi küçük aksilikler yaşayabilirsiniz. Çünkü nazar sizi bu dönem çok zorlayacak olarak gözüküyor. Özellikle iş konusunda tam düşman edinmişsiniz. Ee, üç tane düşmanınız var bu konuda. Sizin yerinizde gözü olanlar, sizin kazancınızda gözü olan insanlar bu dönem size çelme takmak için uğraşırken diyorum ya, kader size şans kapılarını açmış sonuna kadar. Bu şansınızı da değerlendirip kendinize bu üç kişinin üzerine basmak gibi bir durumunuz var. Bunu neden özellikle vurguluyorum? Bazen hani onlar sizin yerinize geçmeye çalışırken siz onların üstüne yönetici olmanız gibi bir durumdan bahsediyoruz. Evet, bu düşmanlarınızın e, sanki üstüne yönetici olarak gelip e, takdir almanız gibi bir durumdan bahsediyor burası. Hayatınızı e, geçmişte bir sayfasını sanki yok etmek istermiş gibi, anılarınızı silmek istermiş gibi bir duyguyla boğuşacaksınız ama onları tamir etmeyi öğreneceksiniz. Aslında o hataların sizi bugünlere taşıdığını fark edeceksiniz. İki kişi e, size yeni dost olarak gelecek. Hayatınızda bazen yeni idoller, yeni hedefler koymak gibi bir durum var ya, işte bu tam da bunu yapacağınız bir dönem olarak gözüküyor. Toplu bir para girişi var arkadaşlar bu dönem. Bu toplu para girişiyle birlikte büyük bir kısmetin, belki bir iş anlaşmasının, bir e, güzel haberin de an, e, habercisi olacak bu toplu paranın gelmesi. Geçmişten bir miras konusu, e, sanki bu konuyla ilgili feragat etmeniz, yani e, bu mirastan vazgeçmeniz gibi bir durum olacak. E, bu da sizin nazarın e, merkezine oturtacak ama sonrasında kurtulacaksınız. Bir melek kanadı gözüküyor. Sanki e, bugüne kadar yaptıklarınızın mükafatı diyorum ya, geçmişle alakalı yaptığınız bir iyiliğin karşılığında büyük bir e, kazadan kurtulma veya sakıntı, sakatlık durumundan kurtulma gibi bir durumunuz var.
Aynı zamanda geçmişten size bu konularla ilgili düşmanlık besleyen bir kişiden de e, sanki e, kendine zarar verecek, onun da haberini alacaksınız. Temiz, aydınlık şekilde iki tane dilek dilemişsiniz. Bu iki dileğinizin bir tanesi yurt dışı ile alakalı kısmet varken ikincisinde de üç tane sevindirici haber alacaksınız. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine baktık arkadaşlar da bu dönem nazara çok çabuk gelmeniz konusu var. Aynı zamanda dikkat etmezseniz yanlış e, yapılacak hareket ve yanlış imzalanacak, yani sonunda hesap etmeden hiç e, ne olduğuna şartlarına bakmadan bir evrak imzalamayın. Bu dönem size bu konuyla ilgili uyarı veriyor burası. Onun dışında e, hayatınızın tamamen kökten değişmesi e, birdenbire sudan çıkmış balık gibi hissettirebilir sizi. Kime güvenip kime güvenemeyeceğiniz konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama insanlara e, zaman tanıyıp, yani onlara belli bir süre tanıdıktan sonra güvenmeyi tercih ederseniz daha rahat edeceğiniz bir durum var. Çünkü bu dönem duygularınızla değil mantığınızla hareket etmeniz için destekleyen bir süreç gözüküyor. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için umarım güzel, kendilerinin dilediklerini yaşayabilecekleri bir dönem olur. Zorlukları atlatırlar kısa sürede diyorum. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.